Bugün hava kapalı. Cafer de tüy dökümüne girdi. Ve bugün pek mutlu görünmüyor. Kaptan Kuş sitesini önceden takip edenler bilir. Şekeri aldığımda maalesef astım hastasıydı. Geceleri vık vık diye sesler çıkarıyordu. Ona kuşçudan astım ilacı alıp onu tedavi etmiştim. Uzun süredir hiçbir sıkıntısı yoktu. Fakat bugünleri biraz kuyruğu fazla sallanıyor. Hafif nefes sorunu var gibi. Umarım astımı tekrarlamaz. Bizim şekerden önce de onu renk olarak biraz andıran bir kuşumuz vardı. Adı Pamuk'tu. Onu da ilk aldığımızda fark edemedik. Kursak mantarı hastalığı varmış. Pamuk'tan bu hastalık diğer iki kuşuma da bulaştı ve İbik ve Kaptan'ı da kursak mantarından kaybettik. Kursak mantarında erken teşhis çok önemli. Çünkü geç fark ederseniz onu kendiniz beslemeniz gerekir. Ve ben bunu hala beceremiyorum. Onun için kuşunuz sürekli uyukluyor ve kusma hareketi yapıyorsa kursak mantarı olabilir. Tabii ki her kusma kursak mantarı değildir. Bazen kuşlar diğer kuşlara kur yapmak için de kafese ve kafeste takılı olan objelere de kusarlar. Bu kursak mantarı değildir. Biliyorsunuz kaptanı kaybettik ve ona benzer bir kuş alıp onun adına da kaptan koyduk. O daha bebek bir kuş. Fakat onu aldığımız günden beri onun da kakasında kötü bir koku var. Fakat hareketlerinde hiçbir şey yok. Gayet hareketli ve güzel uçuyor. Yerinde durmuyor. Şimdi bir veterinere gidip ne yapabiliriz öğrenmeye çalışacağım. Bu aldığım üçüncü hastalığı olan kuş. İnşallah bir sıkıntısı yoktur ve uzun yıllar bizle birlikte olur. Sizler her yeni aldığınız kuşunuzu eğer başka kuş besliyorsanız mutlaka farklı bir kafeste on on beş gün onlarla bir araya getirmeyiniz. Evimizin neşesi olan kafes kuşlarımızı çok seviyoruz. Onlara elimizden geldiğince iyi bakıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olursanız seviniriz.